Veri gizleme, steganografi. Steganografi, bilgi gizleme yöntemlerinin önemli bir alt dalıdır. Eski Yunanca'da gizlenmiş yazı anlamına gelen steganografiyi bir nesnenin içerisine bir verinin gizlenmesi olarak tanımlayabiliriz. Steganografinin genel olarak amacı, gizlenen bilginin istenmeyen kişilerin eline geçmesi durumunda, gizlendiği ortam içerisinde bir bilgi saklandığına dair şüphelenilmeyecek kadar iyi saklayabilmektir. Yani bir bilginin gizlendiğinin dahi anlaşılmasına engel olmaktır. Bu veri gizleme yöntemiyle ses, sayısal resim, video görüntüleri üzerine veri saklanabilir. Görüntü dosyaları içerisinde saklanacak veriler metin dosyası olabileceği gibi herhangi bir görüntü içerisinde gizlenmiş başka bir görüntü dosyası da olabilir. Steganografinin tarihi Antik Yunan zamanına kadar uzanmaktadır. Kayıtlara geçen ilk örneğinden Herodot'un Histories adlı eserinde bahsedilmektedir. Herodot'un hikayesine göre Pers saldırısının öncesinde bir ulağın saçları tıraşlanıp kafa derisine mesaj yazılmıştı. Ulağın saçlarının uzamasıyla birlikte mesaj gizlenmişti. Bu sayede mesaj dikkat çekmeden gerekli yere ulaşabilmiş, ulaştığında da ulağın saçları tekrar kesilerek uyarı okunabilmiştir. Savaş zamanlarında da sıkça kullanılan bu yöntem için İkinci Dünya Savaşı zamanından bir örnek de Japon Milli Ajanı'nın kendisini oyuncak bebek pazarlamacısı olarak göstererek Amerikan ordusunun hareketlerini bebek siparişi içeren mektuplar içine saklayıp Güney Afrika'ya göndermesidir. Örneklerden de görüldüğü üzere steganografi tarihte önemli bir güç olarak kullanılmıştır ve varlığını günümüze kadar sürdürmüştür. Bu süreç içerisinde yöntemler gelişmiş ve değişmiştir. Günümüzde steganografi, sayısal dijital nesneler kullanılarak verilerin gizlenmesini sağlamakta ve gelişen teknolojiyle birlikte verilerimizi koruma amacıyla son yıllarda ihtiyaç duyulan bir yöntem haline gelmiştir. Steganografi çeşitlerini görüntü steganografisi, metin steganografisi ve ses steganografisi olarak 3 dala ayırabiliriz. Bunlardan günümüzde en yaygın olarak kullanılan görüntü steganografisidir. Bu yöntemde veri, görüntü dosyasının her pikselindeki rengi kodlayan en önemsiz bitlere kodlanır. Bu önemsiz bitlerin değiştirilmesinin görüntü dosyasının görünümünde yaptığı değişiklik çok azdır ve çıplak gözle algılanamaz. Eğer değişiklik tespit edilebilir düzeyde ise görüntüdeki renkler sanki görüntü düşük kaliteli bir kameradan yetersiz ışıkta çekilmiş gibi biraz bozuk gözükecektir. Buna benzer bir yöntem ses steganografisinde de kullanılmaktadır. İnsan kulağının farklı sesleri ayırt edebilme kabiliyeti sınırlı olduğundan benzer frekansları ayırt etmekte zorlanır. Bu eksiklikten yararlanılarak ses dosyalarında veriler gizlenir. Steganografi örneklerine birçok alanda rastladığımız bir veri gizleme sanatıdır. Gelişmekte olan ve gelişmeye çok müsait bir alandır. Şifreleme yöntemleriyle birlikte kullanılarak daha etkili sonuçlar alınabilmektedir. Ron Howard'ın Akıl Oyunları, A Beautiful Mind filminde olduğu gibi filmlerde de steganografi örneklerine rastlamak mümkündür. Yazar Elif Gündem.